Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda kartal yavrusunu besleyeceğiz. Kartal yavrumuz her geçen gün biraz daha büyüyor. Her geçen gün biraz daha büyüyor. Tırnakları adeta jilet gibi. Gördüğünüz gibi her gün biraz daha açıkçası sorun olmaya başlıyor. Zaten yakın bir zamanda biraz daha kendine geldikten sonra teslim edeceğiz kartal yavrumuzu. Yani şu anda mesela kolumda, fakat acayip felaket acı veriyor şu anda koluma. Tırnakları pense gibi basıyor. Her gün biraz daha büyüyor. Yavru tüyünü atıyor. Arkadaşlar gerçekten çok güzel kuşlar. Yani Allah bir ayrı güzel, bir ayrı özel yaratmış. Şu anda bayağı bir acı vermeye başladı koluma. İşte yem yemek için koyalım. Ciğerlerin yanına atalım bakalım. Şu ciğ-, ciğeri verelim. Ciğere vuracak mı yem? Biraz önce yedirdik kuşumuzu. Biraz karnı tok. Yemeğe devam edecek mi etmeyecek mi bilmiyoruz. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere, hoşça kalın.